Arkadaşlar merhaba. otuza otuzluk küp akvaryumunun arkasına fon değil de bu sefer boyama sistemiyle kapatacağım. Siyah tuval boyası kullanıyorum. Tuval zemin boyası. Su bazlı bir boya. Akrilik bir boya. Benim elimde vardı. Deneyeyim dedim. Size illa bu boyayla boyayın demiyorum. Ben denedim. Oldu. üç katta kapattı. Yani bu şekilde boyayabilirsiniz siz de. Zaten akvaryumun dış kısmını boyadığınız için içine bir hiçbir madde geçmiyor. Burada amaç arka fon yapmak. Yani arkadaki derinliği sağlamak için akvaryumun arka camını kaplamak koyu bir renkle. Genelde e, arka, arka fonları hazır filmlerle e, cam sil sıkarak ya da sabunlu su sıkarak yapıyorlar. Ama bazı arkadaşlarımız da bu şekilde boyayla da kapıyor. Boyayla yapan herkes genelde siyah, böyle koyu bir siyah, e, mat bir görüntü almak için siyahla boyuyorlar. Arkadaşlar merhaba. E, otuza otuzluk küp akvaryumun altına met kesiyorum. E, bu yirmilik akvaryuma da koymuştum. E, çok işe yaradığını düşünüyorum. Akvaryumun dengeli e, masaya oturmasını sağlıyor ve içindeki suyun basıncını dengeli bir şekilde tartıyor. Yani başkaları altına kaymaz koyuyorlar. İşte başka maddeler koyuyorlar. Sünger koyuyorlar. Köpük koyuyorlar. Bence bu metler çok işe yarıyor. Yani bunu ben Decathlon'dan almıştım zamanında. Yani spor metleri var ya bildiğimiz, onlardan bu. Ee, kullanmıyordum, duruyordu evde. Biraz da deforme olmuştu. Aklıma geldi, denedim, süper oldu bence. Yani bir yerden görmedim bunu, tamamen kendi fikrim. Size her türlü çok tavsiye ederim. Ee, bunu belirtmek istedim. Şimdi izlemeye devam edelim.
Medi tam akvaryum zemini kadar ölçüyoruz ilkten. Sonra tam zemin boyunda kesiyoruz. Yani alt, altından gözükmeyecek şekilde, tam kapayacak şekilde, kötü durmasın diye. Zaten medin kalınlığı toplasanız üç milim filandır. dört milim olsun hadi. Yani zaten akvaryumda üstüne yük bindirdiği zaman hiç belli bile olmayacak. Size bir tavsiyem de e, medi tam akvaryum şekli kadar kesince koyacağınız yeri ayarlayın önceden. Çünkü üstüne tankı koyduktan sonra su koyunca bir daha ileri geri yaptığınızda kesinlikle deforme oluyor. Ağırlıktan dolayı. Altından kayıyor, ucundan gözüküyor. Yani tam oturtturun işleminizi. Ondan sonra tankı kurun. Yani tertemiz mis gibi olacaktır.